Bakın arkadaşlar orada. Orada yürüyor lan, yürüyor. Şimdi bu voodoo'yu Deli Nine'ye kullanacağım. Bakalım işe yarayacak mı? 1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Şu an Deli Nine'nin yaşadığı ormana geldim. Ormanı resmen kapamışlar arkadaşlar. Bakın herhalde tehlikeli şeyler var diye. Hemen bunun altından geçip diğer yana geçeceğim ve ormandaki yasak bölgeye giriş yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız o zaman şöyle geçtim. Evet. Şu an yasak bir bölgeye girdim. Bakalım başıma ne gelecek. Umarım kötü bir şey gelmez. Bundan ötede insanlar yok. İnsanlar giremez. Bakın kapalı buralar hep. Ormanda bütün burada, hatta buradan da geçmem gerek. Ormanın içine dalacağım yavaş yavaş. Bakalım Deli Nine'yi arayacağım. Umarım bulurum. Arkadaşlar şu an ormana geçiş yaptım. Yasak bölgedeyim. Bilmiyorum hangi sebepten kapatmışlar burayı. Fakat orman tamamen kapalı. Ağaçlar bakın. Resmen ormandaki ağaçlar çürümeye başlamış arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Ya bu sezonda nasıl ağaçlar bu şekil çürüyebilir ya? Resmen sanki biri bu ağaca dokunmuş da bu ağacın enerjisini çalıp ağaç çürümüş. Hani böyle filmlerde oluyor ya, kötü biri geliyor. Sonra böyle bilmiyorum doğanın enerjisini içine çekiyor, güç topluyor, ondan sonra böyle çürüyor ağaçlar. Ben şu an var ya girer girmez şok içerisindeyim bile. Sanki başıma kötü bir şey gelecek arkadaşlar. Ama neyse bakın. Çantam burada, içine voodoo bebeğimi aldım. Deli Nine'ye bu voodoo bebeğini deneyeceğim. En son videomda ne oldu? Deli Nine beni WhatsApp'tan aradı. Kameralı konuştu. Başta inanmıyordum onun olduğuna. Hadi biri şaka ediyordur sandım ama resmen kamerayla aradı beni. O çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ya gerçekten Deli Nine'ydi o lan. Deli Nine aradı lan. Kameralı aradı resmen bir de ya. Arıyor vallahi arıyor oğlum, ben kafayı yiyeceğim. Durun. İyi, iyi bakın. Arkadaşlar gözleri kımıldıyor. Oğlum gözleri kımıldıyor bunun. Oğlum bu fotoğraf değil, gerçek lan. Arkadaşlar vallahi gözleri kımıldıyor oğlum, bu gerçek. En sonunda bay bay dedi, kayboldu. Seni izliyoruz falan dedi. Ben de ne yaptım? O bana gelmeden ben hemen onların ormanına geleyim dedim ve bu voodoo bebeğini deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım bu voodoo bebeği işe yarıyor mu? Neyse, kolum yoruldu şimdi. Kapatacağım kamerayı. Tut tut şöyle olacak yakına kamera. Arkadaşlar umarım başıma bir şey gelmez ya. Haydi. Bu arada destek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz sizin için yapıyorum bunları. Onlardan kurtulmak için yapıyorum. Bakacağız arkadaşlar. Bakın bir ev buldum. Şimdi o eve bakacağız.
Bu ormanda bir sürü böyle ev var. Bakın görüyorsunuz mu evi? Şimdi ah, yerler kayıyor ya acayip derece. Bakın arkadaşlar. Evi görüyorsunuz mu? Belki burada yaşıyor olabilirler. Ormanda bu evlerden birçok gördüm ama hepsine bakamayacağım. Sizce burada yaşıyor olabilirler mi ya? Oğlum bu var ya benim yaptığım ormandaki eve benziyor. Ama bu daha sağlam yapılmış. Bakın görüyorsunuz mu? Değişik bir şekilde yapmışlar. Bir ipucu var mı ona bakacağım hemen şöyle içine. Bu arada görmediğim şeyler varsa bana söyleyin. Ben her şeye bakamıyorum. Videoyu çekmek bir de kamerayı tutmak, konuşmak, anlatmak. Her şeyi aynı anda yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz şeyleri söyleyin. Ev yapmışlar buraya. Şimdi ben yavaş yavaş ormanın daha da derinliğine gideceğim. O ormanın derinliğinde beni çok kötü şeyler bekliyor olabilir arkadaşlar. Şuna bakın, tüm ağaçlar falan hep yerde, her şey. Bakın şunlara ya, her şey var ya çürümüş, yok olmuş. Yavaş yavaş ağaçlar çürüyor arkadaşlar. Bunlar var ya gerçekten belki orman büyücüleri olabilir. Ve enerjisini bu ağaçlardan alıyor olabilirler arkadaşlar. Tabi bunlar sadece benim düşündüklerim yani. Belki böyle bir şey olamaz ama her şey olabilir. Ah. Ay. Arkadaşlar bakın ilerledikçe daha da bu şeyler çıkıyor. Her yeri kapamışlar artık ya. Ben nereden geçeceğim? Gerçekten bakın ilerledikçe bu kırmızı şeyler çıkıyor ama ben buna rağmen altından geçip gideceğim. Çünkü ormanın derinliğine, gerçekten derinliklerine gideceğim ve o kurduğum eve bakmaya gitmem gerek. Oradaki videomu görüp o eve bir şeyler yapabilmiş olabilirler. Bakın bakın oradaki yer de kapalı, daha orada. Burada kapalı. Burayı da... Oğlum uzaklaşıyorum ya, uzaklaşıyorum ya. Gittikçe uzaklaşıyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum ve gidiyorum yani. Ne yapayım ben? Evet arkadaşlar, şu an evime giden yere doğru gidiyorum. Yüksek bir tepeye çıkmıştım en son. Bu arada yolumu bulmak için gerçekten çok zorlaştım. Çünkü zorlaştım diyorum ya, zorlandım. Çünkü her yer çok karışık bu ormanda. Ormandaki yaptığım evin yolu var ya, o yola da koymuşlar bunları. Bakın gene değişik şekilde yerler var bakın. Ağaçlar nasıl sallanıyor ya. Bakın şu ağaçlara ya.
Oğlum bu ne ya? Gene bir şeyler olacak. Gene bir şeyler olacak. Bu ağaçlar böyle sallanınca bu kötü alamet arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bu yolu da kapamışlar. Hadi derim belki ormandaki yollara belki birileri kapatır ama bu ormanın arasındaki yolu kim kapatsın? Bak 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 nereye bağlamışlar bir de. Yani diyelim ki orman güvenlikleri yapıyor bunu. Ama orman güvenliğinin işi ne burada arkadaşlar? İşi ne yani buradan çıkıp bunu yapmasının sebebi ne buraya bir de? Bu ne burada? Ateş mi yakılmış burada? Arkadaşlar muhtemelen burada da ateş yakıldı. Artık sessiz konuşacağım yavaş yavaş. Evime çok az kaldı. Hani odundan ev yapmıştım ya ilkel yöntemlerle. Bakın bakın orada da var. Bakın arkadaşlar. Orayı da kapamışlar. Görüyorsunuz mu? Oğlum. Tam burayı geçtikten sonra ilkel yöntemlerle yaptığım eve geleceğim. Ama içimde gerçekten kötü bir his var. Yaklaştıkça kötü bir his var arkadaşlar içimde. Çünkü yani buraların bu şekil kapanması normal değil. Bu ne burada? Oğlum bu ne lan? Oğlum bunu biri bence bu şekil koydu buraya. Bence bunu biri bu şekil koydu buraya arkadaşlar. Şunun ucuna bakın nasıl sivri. Yani ayağım takılsa düşsem şurada yani bence ben giderim artık. Giderim. Şöyle koyun ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bakın. Burayı da kapamışlar. Görüyorsunuz mu? Burayı da kapamışlar. Evet arkadaşlar şimdi buradan geçeceğim. Ve yaptığım eve bakacağım. Umarım biri mi var lan orada? Vallahi birileri beni izliyor gibi. Şimdi geçen yaptığım... Oğlum vallahi biri var. Arkadaşlar gene o kişi, gene o kişi ya. Aynı kıyafetli olan kişi bakın. Bakın görüyor musunuz mu? Bakın arkadaşlar. Durun yaklaşacağım biraz. Vallahi gene biri var. Şuradan geçeceğim. Allah. O ne? Arkadaşlar biri var. Demek o yüzden kapalıymış yolları. Durun şu ağacın arkasına saklanacağım. Arkadaşlar bakın. Vallahi biri var. Bakın.
Oğlum yaptığım evde. Oğlum Casa de Papel'in maskesi lan o. Kıyafeti. Arkadaşlar görüyor musunuz mu? Bakın. Evin içinde biri var ya ama yüzünü göremiyorum. Arkadaşlar yüzünü göremiyorum, o Casa de Papel kıyafeti. Ya. Bu kim ya? Evden çıksa göreceğim ama göremiyorum arkadaşlar. Ne yapıyor orada? Oğlum ne yapıyor orada ya? Durun durun, beyaz saçı var, çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor. Aha aha, o kim? O kim? Arkadaşlar deli nine. Deli nine o. Vallahi deli nine. Casa de Papel maskesiyle deli nine. Kıyafetiyle deli nine işte. Bakın arkadaşlar orada. Orada yürüyor lan, yürüyor. Bura bakıyor. Gir evine girdi. Arkadaşlar o. Vallahi o, billahi o. Denemem lazım şimdi. Vallahi deneyeceğim. Durun 2 saniye. Zoom'u alıyorum şu an. Tam zoom'u aldım. Arkadaşlar. Deli nine, deli nine. Vallahi deli nine. Bakın şimdi var ya. Voodoo'yu çıkartacağım. Kimse yok değil mi? Voodoo'yu çıkartacağım. Ona karşı deneyeceğim onu. Şu kamerayı koyayım şuraya. Arkadaşlar deli nine benim yaptığım eve girmiş ya. Nerede bu voodoo? Bakın. Bunu kullanacağım bugün. Bir de dur. İnne inne. İnneyi sonra kullanacağım. Evden inne getirdim. İnne kullanmak için onun üzerinde. Arkadaşlar. Şimdi bu voodoo'yu deli nineye kullanacağım. Bakalım önce bir kıdıklayacağım. Kıdıklanıyor mu ama yapmadan önce durun. Onu da çekmem gerek aynı anda. Bakalım. Zoom yapacağım. Ama evin içinde ne yapıyor ya? Bakın şimdi bu voodoo'yu ona kullanacağım arkadaşlar. Ama nasıl yapacağım ya? Görmüyorsunuz ki siz de her şeyi. Kamerayı en iyisi ben yere koyacağım. Aa. Arkadaşlar. Buna bak. Şu an voodoo elimde. Şimdi bunu kıdıklayacağım arkadaşlar. Önce göbeğinden başlıyorum. Kıdıklıyorum şu an. Şu an kıdıklıyorum ha. Ama ne yapıyor? Oluyor mu lan yoksa? Vallahi arkadaşlar gıdıklıyorum lan göbeği. Yeter bu kadar. Arkadaşlar voodoo bence işe yarıyor lan. Voodoo işe yarıyor. İşe yarıyor arkadaşlar.
Bakın şimdi. Bakın. Şimdi arkadaşlar kafasını gıdıklayacağım. Kafasını gıdıklıyorum. Oğlum. Kafasını gıdıklıyorum, bir şey yapmıyor ki. Oğlum, yok. Aha, başladı lan. Başladı arkadaşlar. Vallahi yapıyor. Vallahi oğlum işe yarıyor. Arkadaşlar işe yarıyor, işe yarıyor, işe yarıyor. İşe yarıyor. Arkadaşlar voodoo bebeği işe yarıyor. Vallahi yarıyor. Bakın. Şimdi bu voodoo'nun belini gıdıklayacağım. Yeniden deneyeceğim. Nerede o şimdi? O evin içinde değil mi? Durun. 1, 2, 3. Belini gıdıklıyorum arkadaşlar. Belini gıdıklıyorum. Aha vallahi kımıldıyor. Vallahi kımıldıyor. Vallahi belini elliyor. Bakın. Yeter bu kadar. Oğlum yere yattı lan, yere yattı. Yere yattı. Arkadaşlar voodoo işe yarıyor. Voodoo işe yarıyor. Vallahi yarıyor işe. Oğlum belini bak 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 nereye? Bak bak arkadaşlar. Resmen. Resmen ağaca kaşıyor belini lan. Oğlum bu voodoo bebeği var ya. Gerçekten de işe yarıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ağacın orasında ne yapıyor? Ne yapıyor lan? Ne yapıyor? Arkadaşlar. Şimdi bebeğin, bakın bebek elimde, görüyorsunuz mu? Şimdi bebeğin elini gıdıklayacağım bakalım be. Şu an elini gıdıklıyorum. Şu an gerçekten gıdıklıyorum. Hani? Aha işe yarıyor. Vallahi işe yarıyor. Arkadaşlar bu voodoo bebek işe yarıyor. Bu voodoo bebek %100 işe yarıyor. Bakın elini kaşılıyor, görüyorsunuz mu? Elini kaşılıyor orada. Biraz daha yaklaşmam gerek. Ya da yaklaşmayacağım. Biliyor musunuz ne yapacağım? Bu voodoo bebeğine inne batıracağım arkadaşlar. Bu voodoo bebeğine inne batıracağım. Çantamda inne var. Şimdi o inneyi alacağım. Arkadaşlar şimdi bu delinin en göbeğine bu inneyi batıracağım. Bakalım işe yarayacak mı? 1, 2, 3. Batırdım arkadaşlar. Batırdım. Batırdım arkadaşlar. Bakalım etki yapacak mı? O ne yapıyor lan yerde? O ne yapıyor yerde? Arkadaşlar göbeğini tutuyor. Kaçıyor lan, kaçıyor kaçıyor. Oğlum nereye gidiyor bu? Arkadaşlar nereye gidiyor bu lan? Arkadaşlar deliliğine kaçtı. Oğlum işe yaradı lan bu voodoo. Arkadaşlar voodoo işe yaradı. Vallahi işe yaradı voodoo.
Şimdi bu iğneyi burasından çıkardım. Alıyorum bunu. Sen buraya geç. Sen buraya geç. İğne yanında dursun. Gel. Arkadaşlar evine doğru gideceğim. Deliğine kaçtı. Voodoo işe yaradı. Bakacağım evin içinde bir şey bırakmış mı? Resmen voodoo işe yaradı lan. Resmen voodoo işe yaradı. O tarafa doğru kaçtı arkadaşlar. O tarafa doğru kaçtı. Oğlum. Resmen benim evimde yaşıyor yani artık bu. Bu benim evimde yaşıyor. Diğerleri de yoksa başka evde mi yaşıyor? Diğer evde. Arkadaşlar bence onlar bu ormanda yaşıyor. Çünkü her geldiğimde birine rastlıyorum. Her geldiğimde birine rastlıyorum arkadaşlar. Bu bir şey olamaz yani. Bence burada yaşıyorlar arkadaşlar. Nerede bu? Bu voodoo gerçekten de işe yaradı. Gerçekten de. Şimdi ben bunu elimde tutacağım. Ne olur ne olmaz şimdi o buraya gelir. Ben onu burada bekliyorum arkadaşlar. Burada bekleyeceğim. O gelir gelmez de inneyi batıracağım. Durun kamerayı yere koyacağım. Ellerim boş olması gerek. İnne nerede? İnne nerede? Arkadaşlar resmen şuna var ya, göbeğine inneyi bir soktum. Bitti. Kaçtı. Nerede bu? Sen şimdi burada dur. Sen bana lazımsın. Dur burada sen. Oturman gerek. Sen bana lazımsın. Sen işe yaradın. Arkadaşlar ben şimdi Deline'yi burada bekleyeceğim. Videoyu burada kesiyorum. Unutmayın, sizin için yapıyorum bunları. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek amaçlı. Bu arada kanala katılabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Öylece size özel rozetler olacak arkadaşlar ve yorumlar olacak. Kendinize iyi bakın. Ben burada pusudayım. Videoyu beğenerek benimle pusuda olduğunuzu gösterin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Biz Belgo Türk'üz.
Abone olmanın zamanı, tek bir tıkla abone ol. Sen de gel bu aileye ve eğlenceye iyice doy. Bizim keyifler yerinde, durma dostum, abone ol. Belgo Türk'ün sesine kulak ver ve sen de abone ol.